Yaklaşık e, abartı olmasın bir hafta on günlük bir süreç içerisinde kurulan bir takımdır bu. Ama Sayın Cömert Kice bilgi ve tecrübesini bize aktardığı için burada e, ligin başında tabii yeni takım olması itibariyle biraz kötü sonuçlar alsak da sonra çok önemli bir galibiyet serisiyle rahat bir şekilde e, birinci lige yükseldik. Ben şehrimize hem önemli bir değer katacağına, önemli bir heyecan katacağına e, canı gönülden inanıyorum. E, yeri ve zamanı gelmişken de burada e, değerli Trabzonlu, Trabzonsporlu iş adamlarımızı da basketbol takımımıza sponsorluk konusunda çok daha hassas olmaya davet ediyorum. E, bu şehirde e, her türlü spor dalı bence olması lazım. Çünkü şehrimiz bir e, spor şehri, kültür şehri. Herkes çok meraklı ve istekli ama desteksiz, sponsorsuz bu işlerin altından kalkmak mümkün değil. E, Trabzonspor camiasından bu benim özel olarak ricamdır. Yine e, daha önceden görüşmelerini yaptığımız, e, basına da bir konu hakkında bilgi vermiştim bir yerde. E, Bayan voleybol takımının da inşallah bu yıl içerisinde şu anda Federasyon Başkanı'yla görüşüyoruz, Federasyon Başkanı'yla. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki yıl Trabzonspor Bayan Voleybolunda da artık sahada olacaktır. Bunu da size burada bilgisini vermiş olayım. Ee, şimdi son olarak sporla alakalı konularda Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Ee, benim gözümde tabii ayırmak lazım bunu. Sayın Fatih Tekke geldikten sonra bence çok başarılı bir süreç götürüyor. Kendisini buradan tekrar tebrik ediyorum. Ee, ama o döneme kadar olan süreçte e, sahada çok istememize rağmen, bizlerin de teknik kadromuzun da çok gayret göstermesine rağmen doğrusunda e, sizlere mahcup olan skorlar aldık. Ben burada tekrar sizlerden e, bu mahcubiyetten dolayı şahsım ve yönetim kurulu adına tekrar özür dilerim. E, burada diyecek bir şey yok. E, biz de çok üzüldük. Sizler de çok üzüldünüz. Keşke böyle olmasaydı. E, ama durum bu. Bunu da belirteyim. Şimdi biraz e, ekonomik konulara gelmek istiyorum kısaca. E, biz görev aldığımızda şunu söylemiştim. E, hem Divan Başkanlığı yaptığımız görüşmelerde hem şehirde yaptığımız görüşmelerde. Trabzonspor'un asıl problemi gelir ve gideri arasındaki dengesizliktir. Yani burada çok herkesin çok rica ediyorum dikkatli dinlemesini. Bu çok önemli çünkü burası. Trabzonspor'un asıl problemi, bir sürü konunun asıl çıkış sebebi Trabzonspor'un geliriyle gideri arasındaki korkunç dengesizliktir. Dengesizlik demeyeceğim buna. otuz otuz beş milyon euro civarında bir Trabzonspor'un geliri var. doksan beş yüz milyon euro arasında Trabzonspor'un bir gideri var.
Hani hep konuşuluyor. E, ben de anlıyorum tabii insanları dışarıdan baktığımız zaman. Hani borçla alakalı şimdi beş nokta iki civarında bir borcumuz var. E, Trabzonspor her yıl hem bu borcun faizini ödemek durumundaydı ki faizler, bu da bizim şanssızlığımız. Bizim dönemimizde yüzde elli beşleri bulan faizleri biz faiz ödedik. Ee, yıllardır biriken bir vergi borcunun faizi var. Yeni Maliye Bakanımız bu konuda hassas. Yani kendisine de konusunda haklı, bir şey de diyemiyoruz ama uzun yıllardır biriken bir vergi borcumuz var. Ee, iki buçuk milyarları bulan toplamda e, yapılandırılmış, yapılandırılmamış. Dolayısıyla bunların yüzde elli beşten alınan faizleri bile bu işi korkunç bir yere getiriyor. Biz dolayısıyla ilk geldiğimizde yaptığımız bedelli sermaye arttırımlarıyla ilk şunu söylemiştik. Bu Bankalar Birliği borcundan çıkmamız gerekiyor. İlk çıkan kulüp biz olduk. Bizden sonra çıkacaklarını söyleyen kulüpleri bekliyoruz. Onlar da inşallah çıkacaklar. Ee, çok önemli bir eşiktir Trabzonspor için. Şu anda S P K'da yürüttüğümüz çalışma da başka önemli bir eşik olacak. İnanın bu çok önemli. üç nokta iki milyar civarında bir gelir bekliyoruz. Yani şu anlama geliyor. Tek kalemde Trabzonspor'umuzun borcu Mayıs ayının sonu itibariyle, Haziran'ın başı itibariyle inşallah iki milyar seviyelerine gelecek. Ee, bizim bundan sonra da süreçte yıl sonuna kadar, çok açık ve net söyleyeyim bunu, bu borcu tamamen sıfırlayacak, üzerine kasaya da para koyacak kadar projelerimiz de hazır. Onu da net olarak belirteyim. Şimdi biz ne yaptık? Nasıl yapıyoruz bunları? Şimdi bir Kartal konumuz var. Bunların da e, özellikle anlatmak istiyorum hepsini tek tek üzerine basa basa. Biz Kartal'ı e, süresi biz yaklaşık olarak yani eski yönetimimiz yani Ahmet Bey dönemindeydi. E, süresi sona ermişti. O dönemden başlayan çok ciddi çalışmalarımız vardı bu sürenin uzatılması için. Ama geldiğimiz dönemde bizim dönemimizde nasip oldu ve Kartal daimi biz üst kullanım hakları ile beraber, eskisi intifak hakkıydı. Şu anda biz üst kullanım hakları ile beraber Kartal'ı otuz yıllığına tekrar Trabzonspor'a kazandırdık. Bu tamamıyla sonuçlanmış bir işlemdir. Buradan şu anda Emlak Konut'la burayla alakalı aramızda yazılı bir protokol yaptık. Hatta basına da vermiştik Sayın Doğan Başkanım, bununla alakalı sizin de bilginiz var. Burada biz bir otel ve altında A V M iş merkezleri planlıyoruz. Burada yaptığımız çalışmalar sonucunda şu anda netleşmemekle beraber yani bize bir alt sınır ve üst sınırdan bir gelir e, kalemi oluşmasını beklediklerini anlattılar. Tabii niye Emlak Konut? E, Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi tabii e, ve hani bir spekülasyona konu olmasın, herkesin saygıyla karşıladığı bir kurum. E, on iki ile on beş milyon euro arasında yıllık gelir bekliyoruz. Şu anda biz Kartal'dan Sinan Bey kira gelirimiz ne kadar? Yani on sekiz milyon T L, yani beş yüz bin euro değil. Ee, bununla alakalı aramızdaki anlaşmayı da imzaladık. Hani bu şey bir durum değil artık. Birinci konumuz bu. Bunu net olarak belirteyim. İkinci e, Akyazı'da ki arazi, yani hemen stadımızın karşısında bulunan o tepeden bahsediyorum, e, denize bakan yüzden. E, burada tabii yüz seksen, yüz yetmiş sekiz dönüm, e, yüz seksen dönüm diyelim yuvarlak olarak. yüz seksen dönümlük arazinin tahsisi Trabzonspor'a yapıldı. Bu da tamamıyla sona ermiş bir işlemdir. Tapular alınmıştır. Bu, burada iki tane, iki tane proje var. Birinci projemiz burayı yine kira getirisiyle beraber, emlak konutla beraber yapmak. İkinci projemiz burayı yapıp satmak. Yani Galatasaray'ın, yani isim vermeyeyim, bir başka büyük kulübün yaptığı gibi. Benim aklımdan geçen bunları satmamak, bunları Trabzonspor'a kalıcı şekilde gelir getirecek proje haline getirmek. Bunu da net olarak belirteyim. Burada da emlak konutla anlaşmamızı yaptık. Protokoller imzalandı. Ee, kiralama ve satış durumuna göre iki ayrı opsiyon var. Kiralama ile beraber yıllık on on iki milyon euro arasında bir gelir olabilir. Satarsak burayı da kırk beş elli milyon euro civarında bir gelir kulübümüze kazandırabiliriz. Şimdi üçüncü konumuz stat konumuz. Ee, biliyorsunuz e, Trabzonspor stadını görüntü itibariyle elinde duruyordu. Fakat e, on yıl olmuş hemen hemen e, stadımızın tahsisini alamamıştı. Biz e, stadımızın hem tahsisini aldık, artık Trabzonspor'a aittir. Altındaki tüm iş yerlerle beraber tamamı. Hem de stadın yan tarafında bulunan, bunu da buradan belirteyim, yaklaşık yüz beş dönümlük arazinin tamamının tahsisini de Trabzonspor'a kazandırdık. Burada iki farklı şirketle görüşüyoruz. Biri yabancı ortaklığı, biri yerli ortaklığı e, şirketle görüşüyoruz. Üzerinde açık hava A V M, otel, e, iki ayrı proje var. Bu projelerle alakalı finansman ve gelir kalemleriyle alakalı bize tekliflerini bir tanesi getirdi, bir tanesi getirecek. Ondan sonra da burada e, yani basınla paylaşacağız durumların ne olduğunu ve ortak bir karar vereceğiz. Burada da benim düşüncem yine gelir getirici şekilde bunların kalıcı olarak Trabzonspor'a kazandırılmasıdır. Herhangi bir şekilde ben başkan olarak satılmasını veya başka bir şekilde girmesini e, benim düşüncem, böyle düşüncem yok. Ama tabii bunun kararını hep beraber vereceğiz. Bu sadece benim verebileceğim bir karar değil. Burada da ilk gelen teklifler on beş yirmi milyon euro aralığında Trabzonspor'a yıllık burada gelir getirebiliriz diye e, firmalar bize bilgi veriyorlar. Ee, üzerinde e, bir tane beş yıldızlı, bir tane dört yıldızlı ve yaklaşık olarak yüz altmışa yakın iş yerinin olduğu iki proje ama iki farklı planlama halinde. Bunları da sizlere sunacağız. Ee, Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesisleri e, çok önemli. Burada yeri gelmişken Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ı tekrar rahmetle anıyorum. Çok önemli bir yer katmış Trabzonspor'a. E, huzur içinde yatsın. Şimdi hep şöyle bir konu var. E, Trabzonspor tesisleri işte nasıl söyleyeyim istimlak olacak, işte böyle bunlar konuşuluyor, yapılıyor piyasada. Şu an itibariyle böyle bir durum yok. İlk bunu söyleyeyim. İkincisi, olsaydı ne olurdu? Burada bizim tapulu arazimiz tamamı değil bilinenin aksine. Burada yaklaşık olarak on dokuz dönümlük bizim bir arazimiz var. Geri kalan yerlerin tamamında biz işgalci pozisyondaydık. Biz bu yerlerin tamamını da yaklaşık olarak elli dönüm Trabzonspor'un tapulu malı haline getirdik. Bu tapuyu da aldık. Yani e, yarın yarın bir gün burada bir istimlak olacaksa da bu benim, yani sonuçta devletin kararı olur böyle bir şey. E, olacaksa da artık on dokuz dönüm üzerinden değil, on dokuz artı elli dönüm üzerinden olacak. Onu söyleyeyim. Şimdi e, açıklama yapılırken bir ceza konusu geçti. dört milyon civarında bir e, sevgili başkan bir kulübe verilen ceza var. Bu benim şahsıma verilen ceza, hani akıllarda yanlış kalmasın, şahsım tarafından ödendi. Yani benim açıklamalarımdan kaynaklı bana verilen ceza. Şöyle diyeyim. En, en önemli konu da şu. Ben tabii bu araziler alındı. Bu araziler nasıl alındı? Açık ve net olarak üzerine basarak söylüyorum. Trabzon'un tüm değerli siyasilerine teşekkür ediyorum. Tüm partiler hiç ayırt etmeden sürekli bizim yanımızda oldular. Yani ne telefon açarsak açalım hemen bize yardımcı oldular. Ee, her konuda destek oldular. Kombine satışı, o loca, e, bu tapuların alınması, görüşme yapılması, hepsine Sibel Hanım burada başta siz olmak üzere herkese tek tek burada teşekkür ediyorum. Yani bu çok önemliydi. Şehrin bir yerde hareket etmesi çok önemli. Ben söyledim ilk geldiğim zaman, e, biz yirmi dokuz yıldır Trabzonspor bünyesine bir arazi katamamışız. E, rakiplerimiz katmış ve o kattığı arazileri şimdi geliştirerek, katmışı eleştirmiyorum, saygıyla karşılıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Camiaları için doğrusunu yapmışlar. Bu arazileri zamanında bünyelerine katmışlar. Bunları geliştirmişler ve o geliştirdikleri arazilerle de şimdi çıtayı bir yere koymuşlar. Biz bu takımlarla yarışabilmemiz için açık ve net konuşuyorum. Para olmadan bir iş olmuyor. Hani burada hep her şey konuşuluyor. O oluyor, bu oluyor. Ee, ama bu işin hepsinin arkasında para var arkadaşlar. Ee, tabii ki vizyon, misyon bunlar önemli şeyler. Kulübün duruşu önemli şeyler. Ama biz bir örnek vereyim. Biz şampiyon olduğumuz yıl bizim kadromuz otuz beş milyon euro seviyelerindeydi. E, Fenerbahçe'nin kadrosu kırk milyon euro seviyelerindeydi. Aramızda öyle çok büyük uçurumlar yoktu rakiplerimizle. Ama şimdi bizim dört katı, beş katı bütçelerimize çıktılar. Biz otuz beş milyon euro ödemekte bile zorlanıyoruz. Açık ve net söyleyeyim. E, gelirimiz sıfır.
İşte sıfır derken işte nakliye engellerini falan saymıyorum. Şi, kulübümüzün e, herhangi bir gayrimenkulden veya dışarıdan herhangi bir şekilde bir kira getirisi veya başka bir şeye sahip değil. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Yani yaş olarak da benden herkes burada hemen hemen büyük. Dolayısıyla geçmişi benden daha iyi biliyorsunuz. <clears throat> Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Yani bir yerden bu işin başlaması gerekiyor. Bizim şu anda net olarak belirteyim iki önemli arazi üzerinde de İstanbul'da çalışmamız var. Ee, bir tanesi son aşamaya geldi. Ee, Kemerburgaz'da İstanbul'da yaklaşık olarak yüz doksan dönüm. Ben Trabzonspor'un tarihini toptan değiştireceğine inandığım bir proje. Çok farklı bir şey. Ee, diğeri de yine e, İstanbul'da Avrupa'nın en büyük futbol akademisini yapmak. Yine Özkan Akpınar Futbol Akademisi İstanbul'da ama Avrupa'nın en büyüğünü yapmak. Şu an tam or- tam da yeri, e, tüm on dokuzun başarısı ortada. E, sağ olsun şehrin siyasilerin hepsi tamamı arkamızda destek veriyorlar. Dolayısıyla bu araziyi de tam Trabzonspor bünyesinde katmasının zamanı. Ben önümüzdeki haftalar içerisinde yine şehrin tüm siyasilerinden beraber görüşeceğim, buluşacağım, onlardan yardım isteyeceğim. Ve bu işleri bir şekilde yine Trabzonspor için yıl sonuna kadar halletmemiz gerekiyor. Bunlarla uğraşacağız. Ee, şimdi söylemeden edemeyeceğim. Ee, çok önemli destekler aldık. Bir kere Sayın Cumhurbaşkanımız hem Trabzon'da yaptığı açıklamada, yani burada verilen arazilerde, stadın yan tarafında verilen arazilerde konu Trabzonspor olduğu zaman hiçbir şekilde bizi iki bir laf dedirtmedi. Ee, her türlü desteği verdi. Kendisine şahsım ve kulübüm adına buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi burada açık ve net söylüyorum. Ee, tüm siyasi partiler, tüm milletvekillerimiz, tüm belediye başkanlarımız inanın her türlü desteği verdiler. Ama süreç içerisinde Sayın Abdülkadir Bey, Spor Bakanımız, Çevre ve Şehircilik Bakanımız, Adil Bey, Yılmaz Bey, Trabzon vekillerimiz, değerli ablamız e, ve Trabzon Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç, Sayın sağ olsun. Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Bey. Yani inanın her telefon açtığımızda hepsi konu kendi işleriymiş gibi hiçbir şey talep etmeden sürekli yanımızda oldular. Bu teşekkür yapmam lazım. Yine burada işlerin yürümesinde Sayın eski TOKİ Başkanımız, şimdi Bakan Yardımcımız Ömer Bey, Levent Bey TOKİ Başkanı, Yasir Bey Emlak Konut Genel Müdürümüz. İnanın hepsi e, Trabzonspor için ne yapılması lazımsa bizi beş dakika bekletmeden bu işleri halletmek için elinden gelen her şeyi yaptılar. Kulübün ve camiam adına teşekkür etmek istiyorum onlara burada huzurlarınızda. Ee, dün bir açıklama dinlemiştim. Sayın Saffet Sancaklı e, mecliste bir konuşma yaptı. E, dinlemenizi tavsiye ederim. Türk futbolu e, ve Türk gençleriyle alakalı bence çok önemli bir açıklama. Herkesin dinlemesinde büyük fayda var. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Ee, benim söyleyeceklerim bunlar. Ee, ama sizlerden gelecek olan her türlü soruya açığım. Eğer başkanım uygun görüyorsanız siz de e, soru varsa alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Yani herhangi bir soru varsa ben almak isterim hepsini.
Böyle yapalım başkanım, konuşmacılar olacaktır.
Ben şimdi e, bir U on dokuz maçımız var bizim. U on dokuz maçımız var. Oyunculara bir sözüm var benim. Ee, orada olmam gerekecek yani. Bunları kırmak istemiyorum. O yüzden ne varsa benim cevaplamak isterim yani her türlü soruyu.
Başkanım, ben zaten anons edeceğim. Saat birde, yani kurula anons edeceğim. Saat birde U on dokuzun maçı var. Yan sahada hep birlikte seyretmeyi ve alkışlamayı, tebrik etmeyi sizlere teklif edeceğim. Zamanı olan lütfen katılsınlar. Sorusu olan, madem öyle sorusu olan buyursun Sayın Başkan'a. Sırasıyla mikrofonu uzatalım soru soracaklara.
Önce divan toplantımız hayırlı olsun Trabzonspor'umuza ve Trabzon'umuza.
Teşekkür ederim.
Bir kalp krizinden sonra mikrofon yasağım var ama kalp duracaksa Trabzonspor için dursun diyorum. Başkanım, e, Divan Başkanımız da açıklamıştı. Ben ona da soracaktım ama siz de tekrar ettiniz. Akyazı'nın yukarısında e, yüz yetmiş, toplamı iki yüzlü tekleri şahsım yaptırmıştı teklerinde.
Evet. yüz seksen, evet doğru.
İki parça yerimiz var orada ve biz orayı üniversite yapmak için ayırmıştık.
Evet. Doğru.
Ama konu Trabzonspor olunca gerçekten ben de mutlu oldum. Fakat şimdi toplu konut olunca çok üzüldüm.
Evet.
Gerçekten üzüldüm. Biz orayı Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle de altyapı tesisleri yapılacak diye bir yer verdim demişti.
Doğru.
Gerçekten Trabzon'un bugün de burası bir amatör evi. Bir amatör evine ihtiyaç var. Trabzonspor amatörünün kamp yerlerine ihtiyaç var. Böyle kampa gidecek imkanlar yok.
Evet.
Ya orayı bilmiyorum, başında da epey gelmişsiniz, e, toplu konut falan. Geri dönüşü var mı? Sadece orası yine futbolla yaşasın. Konut olarak orası çok, yani hiçbir futbolcunuzu orada yaşatamazsınız. Ne kadar lüks bir konut yapsanız da. Bence orası konut değil, bir eski Mimarlar Odası Başkanı olarak da bunu söylüyorum. Ya orayı gerçekten yine Trabzonspor'un ruhuna yakışır ve amatöre bir jest yaparak Cumhurbaşkanımız size Trabzonspor'umuza yaptı. Siz de amatöre yapın. Ben de eski Doğan Spor Başkanlarındanım. Bu tesislerin mimarıyım. Oranın projesini de bedava çizmeye de hazırım. Ya bunu tekrar değerlendirmenizi istiyorum. Mümkün mü geri dönüşü?
E, bitti herhalde. E, biz geldiğimiz ilk günden beri e, zamanımın çoğunu işte Cahit abi burada A S K F ve amatör spor branşlarına ağırlıklı olarak ayırıyorum. Ben tahmin ediyorum ki bunu yani A S K F'de açıkladığı için, amatör takım açıkladığı için bizim zamanımızda herhalde tarihten büyük desteği bizim zamanımızda gördüler. Ee, bizim e, anlayışla karşılıyorum size. E, dediklerinizde hak verdiğim yerler de var. Ama bir şekilde e, bu borç yükünden de bu kulübün kurtulması ama dediğiniz şeylerin hepsinin de yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bizim kendileriyle e, saha projelerimiz var. Şehrin başka yerlerinde de projelerimiz var. Ama tekrar e, bu konu aklımızda olsun. Sağ olun.
Evet, başka sorusu olan?
Beyefendi burada.
Mikrofonu uzatayım.
Başkanım, öncelikle yaptığınız hizmetler için teşekkür ediyorum. Benim bir konu vardı da bunu genel kurulda da söylemiştim, Trabzonspor'un genel kurulunda. Ee, uçakla giderken veya işte stadın oradan geçerken e, bir beyaz bir stat var ortada. Ama hangi takım olduğunu, eğer Trabzonspor değilsen, Trabzonlu değilsen anlayamıyorsun. Şimdi e, ben e, taraftar olarak birçok e, dış sahadaki statları gittim, gördüm. Bu stadımızın e, bordo mavi ışıklandırma olabilir, boyatma olabilir. Yani bu stadın bize ait olduğunu uçaktan da baktığımızda veya Akyazı'nın çevreden baktığımızda da görülmesi lazım.
Haklısın, sözleşmesi yapıldı. Hemen diyeyim sana. Sözleşmesi yapıldı. Hem ışıklandırma hem etrafındaki şeyler. Yeni e, şu an Sami Bey takip ediyor. E, yeni şehre yetişecek lige.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Altyapıya değer verdiniz. Altyapı olmadan bu işler olmaz. Faiz veriyoruz diyorsunuz ve kiraya vereceğiz yapmış olduğumuz Akyazı'daki bir an evvel sat, bu borçlardan kurtar. Çünkü faiz yüzde elli faizlerde. Ben Fındık Birlik Dernek Başkanı olarak konuşuyorum. yüz T L'ye fındığı sattık. Bugün de iki yüz T L. Trabzon'a çok büyük bir durgunluk var bu fındıktan dolayı. Bir an evvel iki yüz liradan cepte daha para kalmadı, fındık da kalmadı. İnşallah önümüzdeki yıl fındık ürünümüz değerlenir ve Trabzonspor şampiyon olur, gençler şampiyon olur. Buradan altyapı, altyapıdaki tüm antrenörlerimize sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi, bizi örnek aldığınız için biz her toplantıda altyapıya çok değer verdik. Altyapı olmadan bu iş olmaz. on bir topçusu Trabzon'un e, inşallah yerli olacak. Ederim.
Tebrik ederim. İyi ki varsınız. Saygılar, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı?
Arkada beyefendi, iki beyefendi.
Arkada bir dakika Erman Bey, alacağım arkadaş var konuşacak, mikrofonu.
Divan Kurulumuzun değerli üyeleri,
Rıfat Bey buyurun. Arkadaşlar bir dakika sessiz olalım, Rıfat Bey buyurun.
öncelikle Kulüp Başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan'a mali tablomuzu iyileştirmek için, kulübümüzün başarıları için öncelikle bunun şart olduğunu düşünüyorum. Kendisine katılıyorum. Çalışmalarda kendisine başarılar diliyorum. Kulübümüze yeni bir yapılanma içerisinde olduğumuz bu dönemin ikinci yarısında büyük haksızlıklar yapılmıştır. Divan Kurulu Başkanımız bunları dile getirmiştir. Bunlara değinmeyeceğim. Hep bu sene beni rahatsız eden bir ince konu oldu. Rize Spor'la oynadığımız ilk maçta seyircimizden yedi yüz seksen T L bilet parası alınmıştır. Bizim yönetim kurulumuz burada altmış bir liralık bir ince jest yapmıştır. Bunlara değmeyecek olduğunu düşünüyorum. Rize Spor taraftarına karşı daha dikkatli olunması gerektiğini istiyorum. Rica ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, başka sorusu olan, sormak istediği veya Mehmet Malay buyurun. Orada arkadaşımız var, Mehmet Malay'a verebilirsiniz. Erman Bey ev sahibi, sandık yok.
Evet. Sayın Başkan, yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz. Altyapıya verdiğiniz önemden dolayı da teşekkür ederiz. U on dokuz zaten kalkmayın, tebrik ediyoruz. Ayrıca bizim bir de U on dokuz seviyesinde kadın futbol takımımız var.
Doğru.
Buna hiç el atmıyorsunuz. Bizim kendi oyuncularımız, altyapıdan gelen Trabzonlu oyuncular nasıl U on dokuzda oynuyorsa bunda oynamıyor. Yani bizim amacımız bu takımda başarı mı elde etmek, yoksa buraya bir oyuncu mu kazanmak yani? Bakıyorum böyle her hafta transfer yapılmış oraya ama yerli oyuncuya üç sıfır dört sıfır olmasına rağmen sahaya konmuyor. Ayrıca düşme yok, şampiyon olma şansımız yok, altyapıdan gelen çocuklara fırsat verilmiyor. Buna da ilgilisiniz, teşekkür ederim.
Notumuzu aldım. İlgili bu konuyu araştıracağım. Sağ olun.
Evet, sor, soru sormak isteyen
Ben bitirmeden bir şey daha söyleyeceğim. O önemli bir konu.
Sayın Başkan buyurun.
Önemli bir konu. Şimdi bu son yapılan işlemden sonra burada çok değerli iş adamları, abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Ee, şimdi Trabzonspor şöyle bir hal alacak. İnşallah bu işleri bitirdikten sonra S P K'dan bahsediyorum yani inşallah tamamlandıktan sonra Mayıs ayı içerisinde. Kredi borcu sıfır. Zaten sıfır şu anda. Yani bu zaten halletmiştik. Vergi borcu sıfır ki vergiye şu anda yüzde elli altı faiz ödüyoruz.
Piyasa değeri en yüksek kulüp. Kayıtlı, ter, kayıtlı sermaye tavanı otuz yedi buçuk milyarla en yüksek kulüp. Geçmiş yıl zararlarını sıfırlayan, bu konu çok önemli, diyeceksiniz de bu. E, U E F A'nın bir öz kaynak rasyosu var. iki bin yirmi altıdan sonra devreye girecek olan. U E F A öz kaynak rasyosunda eksi olanları Avrupa'yı almamak gibi bir hesabı var. Öz kaynakları pozitife geçen ve teklif iflas durumundan resmi olarak çıkan tek kulüp şu anda Trabzonspor olacak. Net olarak söylüyorum bunu. E, dolayısıyla U E F A'nın öz kaynak kriterlerinin tamamı da sağlanmış olacak. Diğer şirketlerle olan ilişkili taraf alacak borç ilişkisinin de tamamı sona erecek. Yani bilançoya baktığımız zaman geçmişe dönük zarar olmayan, bankalara vergi borcu veya faiz borcu olmayan, bilanço anlamında da baktığımız zaman değer anlamında da Türkiye'deki en yüksek kulüp olan bir Trabzonspor'u inşallah e, Mayıs ayı, Haziran ayının ortalarına kadar olan bir sürede e, gerçekleştirmiş olacağız. Ama tabii bununla bitmeyecek. Açık ve net söylüyorum. Yani benim dönemimde de bu inşallah yaşanmaz ama bu gelir gider dengesizliğini bizim çözmemiz lazım bir an önce. Bizim bu bahsettiğimiz projelerin e, anlaşmalarını imzaladık, tamam. E, taraflar da belli artık. Çalışmalar da yürütülüyor. Ama nereden baksanız bu bizim yine iki buçuk üç yıllık bir süreç. Bu iki buçuk üç yıllık süreçte cami olarak bir defa kenetlenmemiz şart. Yani burada benim olmam, başkasının olmasından önemli değil. Yani işte ben geldim, işte e, bir şeyler Trabzonspor'a katmaya çalıştık. İşte yirmi dokuz yıldır biz bir arazi alamamışız, yapamamışız. Bizim dönemimizde beş tane yeri işte iki yıllık süreç zarfında çözdük. İnşallah altıyı, yediyi, sekizi alırız. Ama ben bunu burada camianın tam anlamıyla gerçekleri bilmesi açısından söylüyorum. Ben bunları halletsem de problem çözülmüş değil. Problemin çözülmesi için gelir gider dengesizlikleri arasındaki problemin bir an önce hallolması gerekiyor. Yani biz bu dönem zarfında bunları nasıl getireceğiz? Şu anda elimizdeki beş oyuncuya ciddi teklifler var. Bunları inşallah e, satabiliriz, ciddi gelirler elde edebiliriz. Yine buna benzer S P K vesaire operasyonlar yapmaya devam edeceğiz. Başka sponsorluklar peşindeyiz. Ama net olarak e, burası e, Divan Kurulu, en yüksek makam. Burada ben herkese, burada yüzlerinize bakarak her zaman doğru neyse onu anlattım. Şu anda doğru bu. Biz bunları aldık, hallettik, bu işler bitti ama sorunlar bitmedi. Sorunların bitmesi için e, bunu sadece ben ve yönetim kurulum aşamaz. E, tüm Trabzonlu iş adamlarının desteği lazım. Trabzonlu siyasilerin Belediye başkanlarının desteği lazım. Bunlar bir araya gelirse bu borçlarından arındırılmış Trabzonspor o zaman rakipleriyle ancak yarışma, yarışacak duruma gelebilir. Yoksa biz taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışabilirdim. Ee, işte transferde e, hatalar oldu, doğrudur. Ama şunu yapabilirdik biz de, yani hani Bankalar Birliği borcunu kapatmayıp ben de gidip Osimhen'e o ki Galatasaray'a on beşe gittim ben yirmi ver bana gel diyebilirdim yani. Çözüm bunlar değil yani, bunu anlatmaya çalışıyorum. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama sonuç alınmaz. Kişisel görüşüm bu yönde. Bu dediklerimizi inşallah camia olarak hep beraber, buna tek başıma benim gücüm yetmez. Bugüne kadar da sizlerin desteğiyle yaptık. İşin doğrusunu söylüyorum. Bundan sonra da bu şekilde hareket edersek inşallah önümüzdeki bir yıl içerisinde, yani altı ay içerisinde artık yıl sonuna kadar diyeyim, e, vergi ve e, diğer borçları kalmayan, önümüzdeki iki yıl içerisinde de artık gelir gider dengesizliğini aşmış bir Trabzonspor'u hep beraber inşallah camiamıza hediye ederiz. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.